Konuştuğu zaman kendisinden âlâ da Müslüman olmadığını iddia ediyor. Kur'an'a vuruyorsun, toplumu uymuyor. Hadis-i şeriflere vuruyorsun, uymuyor. Kardeşim, ben bu Müslümanım diyenleri Yahudilere vuruyorum, uymuyor. Hristiyanlara vuruyorum, uymuyor. Budistlere, putperestlere vuruyorum, yine uymuyor. Kardeşim hangi inanca sahipsiniz ya? Hangi imanla hareket ediyorsunuz? Hangi kitapla amel ediyorsunuz ya? Size haşa sümme haşa Cebrail aleyhisselam ayrı vahiy mi getiriyor? Ayrı bir din mi indi size? Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam bu işi bilmedi haşa, beceremedi de size ayrı ayrı ayetler mi iniyor ya? Hiçbir şeyiniz Kur'an'a uymuyor ve İslam adı altında Müslüman olduğunu iddia ederek toplumda nara atıyorsun. Neren uyuyor Kur'an'a? Bir bak. Yaşantın ya, bir adam İslam'ı kabullenmişse teslim olmak demektir. İslam nedir? Müslüman olmak nedir? Bir şeye boyun eğmektir. Hani senin boyun eğmen? Teslim olman? Nerede? Yok. Kardeşim bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kanunlarından birine desen ki ben kabul etmiyorum, seni çıkarır mahkeme huzurunda yargılar ve seni cezaevine koyar ya. Maddeler koymuş. İlk şu maddeye hele hiç dokunamazsın demiş. 3 tane mi 4 tane mi temel madde koymuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin ana temel maddeleri şu 3 tane maddedir diye koymuş ve ondan müdahale ettiğin zaman seni alıyor, müebbet cezaya çarptırıp seni hiç cezaevinden çıkmamak şartıyla yargılayıp cezaevine koyuyor. Müslümanım diyen adam Türkiye Cumhuriyeti'nin kanununa iman ediyor. O 3 maddeye dokunamam diyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğüne, birliğine kastedemem diyor.
Kırmızı çizgi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı budur diyor, inanıyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları budur diyor, iman ediyor. Ona yaklaşacağı zaman korkudan cezaevine girerim diye korkudan ona yakinen iman ediyor. Allah-u Teala Hazretleri Müslümana diyor ki Büniyel İslam ala hamsin. Allah da 5 temel madde koymuş. Müslüman diyor. Büniyel İslam ala hamsin. İslam 5 temel üzerine bina edilmiştir. Nedir? Birincisi şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Bir, şehadet çekeceksin diyor Allah-u Teala Hazretleri. Allah'tan başka ilah olmadığına iman edeceksin ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberi, elçisi ve kulu olduğuna iman edeceksin. Hani Türkiye Cumhuriyeti nasıl koydu 3-5 temel madde? Allah da Müslümanım diyene 5 temel madde koymuş. İkinci temel madde ve ikamis saleh. Namazı 5 vakit olarak dosdoğru kılacaksın. Hani nerede?
Türkiye Cumhuriyeti'nden, kanunlarından yanlış anlaşılmasın, ben isyana teşvik amaçlı söylemiyorum, teşbih yapıyorum. Benzetme yapıyorum. Yani hocam biz Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına kafa mı tutalım? Hayır, kesinlikle. Onu bahsetmiyorum. Kişilerin iman mertebesinden konuşuyoruz. Sen kardeşim beşeri kanuna boyun eğiyorsun, uyuyorsun. Hadi çıkın bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ana temel maddelerine kafa tutalım diyelim. Var mı bir tane cesaretli adam? Neyi düşünüyorsun? Ben müebbet cezaevinde kalırım korkusuyla buna boyun eğiyorsun. Allah Teala Hazretlerinin sana Müslüman olarak teslimiyet gösterdiğin, elhamdülillah ben de Müslümanım diyerek çıkıp İslam'ını, Müslümanlığını ilan ettiğin temel maddelerden 5 vakit namaza niçin kafa tutuyorsun? Günde 5 sefer Allah'a isyan ediyorsun.
Tövbe ya Rabbi tövbe.
Hoca da anlattığı zaman moralin bozuluyor. Kürsüden sana ikaz ettiği zaman canın sıkılıyor. E hocam ben şimdi namaz kılmıyorsam cehenneme mi gireceğim? Cehenneme gireceksin tabii.
Nereye girecek başka?
Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları ortada. O seni alıp bir beşer yargılayıp hapse koyuyorsa Allah da cehenneme koyacak. Ve ikam-ı saleh. 5 vakit namazı dosdoğru kılacaksın. 5 temel maddeden ikincisi. Ve savmi Ramazan. Ramazan orucu tutacaksın. Üçüncü madde. Vel hac. Hacca gideceksin. Vel zeka. Ve itay zeka. Zekat vereceksin. 5 temel değişmeyen ve dokunulmayan madde koymuş Allah-u Teala Hazretleri.